Dağlara bakın. Orada da bir şeyler var.
Ha. Nerede?
Orada eskiden Mağaralar var.
Ha, mağaralar var orada. Evet.
Yaşanmışlık var herhalde orada.
Kilise var. Yukarı tarafta kilise de var.
Öyle mi?
Evet.
Aa,
Şu çam ağacı var üst tarafta bak yukarıda.
evet.
O çam ağacının altında kilise var orada.
Aa, yolu var mı çıkalım oraya da?
Yolu buradan çıkabilin yani. Sorun değil. Öbür tarafta traktör yolu var da.
Tırmanarak çıkacağız. Yol yok yani.
Var.
Arabayla Traktör yolu var.
Traktör yolu var üzerinde. Araç yolu var da oralar biraz şimdi yağmur yağdığından dolayı yollar çamur olabilir.
Evet. Toplandılar mı arkadaşlar?
Daha biraz da yumurtada mı yatıyor bilmiyorum. Daha eksik, eksik.
Ay, Çok çok güzeller ya.
<laughs>
Çok tatlı arkadaşlar. Muhteşem bir yer.
Evet.
Gerçekten
Daha bir saat önce gelseydiniz şurada mantar bulduydum. Onu da çekebilirdin.
Öyle mi?
Evet. Doğal mantar, mantar şurada karşıda.
Doğal mantar.
Hı hı.
Aa, zehirlenmeyin sonra da.
Yok yok yok. Biz devamlı buradan yeriz, kullanırız.
Tabii siz biliyorsunuz artık burada mantarı da tanıyorsunuz.
Evet, evet.
Doğayla iç içe yaşıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Dağların içindesiniz.
Hepsini biliriz.
Allah muhteşem bir yerde yaşıyorsunuz.
Çobanlık da yaptık. Biz hepsini gördük yani.
Ben sepeti alayım.
Al. Yumurtayı da oradan alabilirsin.
Yumurtaları da toplayacağım şimdi.
Ne bileyim Bilge.
Geçen yaz toplamıştım. Koca kümesten 3 tane yumurta çıktı.